Evet arkadaşlar, bayağı bir yoruldum falan. Ee, şimdi dinlendik. En son çekerken e, video çekmiştim. Şimdi arkadaşlar e, son bir kaç özellik daha söylemem gerekiyor. Arkadaşlar e, ilk önce bunu yani çok küçükleri bindirmiyoruz ya. Hele bu yollarda hiç bindirmiyoruz çünkü e, beni az önce gör, yani telefonda ne kadar göründü bilmiyorum ama e, bayağı hızlanabiliyor. Yani arkadaşım itti beni ama itmesek bile yani bayağı hızlı gidiyor. Hele şu yol, şu yolla falan e, ne şey tuttu, ne tümsek tuttu, ne bir şey tuttu. E, bayağı gidiyor. Düz yol durana kadar düz yol olsa bile yine gidiyor. Yani biz e, kesinlikle küçükleri bindirmiyoruz. E, kendimiz biniyoruz. Yani kendimiz yaptık. Yani arkadaşımla ben yaptım bunu. Yani, e, yaptık, kayıyoruz. Çok da kaymıyoruz aslında şu andan ama bayağı önceden yapmıştık biz bunu. Arada bir canım sıkıldığında bisikletin lastiği falan falan çıkartıp sürüyoruz. Ama tabii ki az önce de dediğim gibi çok yoruyor. Ee, yani az önce dedim tabii ama şimdi kayıyoruz. Kayması dehşet heyecanlı, e, e, zevk veren bir şey. Çekiyoruz. Çekmesini e, sevmiyorum. Hem ip, ip canını acıtıyor. E, hem zaten yokuşlardan kaymak zorundayız. Yokuşlardan kayınca da e, yokuşlardan çıkartmak zorunda kalıyoruz. Böyle olunca da arkadaşlar işte e, biraz yoruyor tabii insanı. Böyle yine bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.